Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'nin sigortasıdır. M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş ikinci kez seçildiği milletvekilliği için teşekkür ziyaretlerini il ve ilçelerde sürdürüyor. Erbaş ziyaretler çerçevesinde Tavşanlı ilçesinde de teşekkürlerini sundu. Tavşanlı'da M H P ilçe teşkilatına, Tavşanlı Ticaret ve Sanayi Odası ve basın mensuplarını ziyaret eden Ahmet Erbaş, seçim sürecinde verdikleri destek için teşekkür etti.
Kendi oyları değil, e, bu bir e, Tayyip Bey sevgisi, bir istikrar sevgisi ve el cümle, sağcısı, solcusu, Alevisi, Sünnisi, Çerkezi, Kürtü, her neyse herkesin aynı cümleyi kullanır. Milliyetçi Hareket Partisi ve Türkiye'nin sigortasıdır.
Oturulabilse, oturulabilse o bile yeterli aslında. O bozulmamayı göstermek.
Bizim olmazsa olmazlarımız var. Yani bizim Kuzey Marmara'ya bir bağlanmamız lazım. Yani bu yolda, bu yoldan geçer. Yani burada bu ilçenin adı Tavşanlı oldu. Başka bir ilçe de olabilirdi.
Evet, olmamıştı.
Otoyol olarak açılacak. Ama plan olmadı. Biz bu yolla alakalı Davut Başkanım sağ olsun.